Bu milli arada mutlaka izlemen gereken üç milli takım. Çünkü bu takımlardaki zengin hücum hattı bazı büyük takımlarda bile yok. İşte kaçırmamanız gereken üç milli takım. üçüncü sırada Avrupa'nın yeni underdog takımı Gürcistan var. Kvara önderliğindeki hücum hattında Mikautadze, Davitashvili ve özellikle Süper Lig'de görmek istediğim Watford'lu Giorgi Chakvetadze gibi isimler mevcut. Euro iki bin yirmi dörtte de rüştünü ispatlayan Gürcüler Perşembe akşamı Ermenistan karşısında mutlak favori. Listemizin ikinci sırasında komşumuz Yunanistan var. Biz onları savunmasıyla tanısak da özellikle bu sezon parlayan birçok hücum oyuncusu var. Benfica formasıyla şimdiden yirmi gole ulaşan Pavlidis, Kulüp Brugge'da bu sezon tüm Avrupa'nın dikkatini çeken Tzolis, her ne kadar bu sene formda olmasa da iyi bir forvet olan Ioannidis ve benim çok beğendiğim P A Ok'un genç yıldızı Konstantelias Yunanistan'ın hücum hattını oluşturuyor. Birinci sırada ise birçok şampiyonda bile bulunmayan hücum zenginliğine sahip olan Danimarka var. Hayranı olduğum Jonas Wind, Manchester United'da zor bir dönem geçirse de Højlund, Monaco'nun parlayan yıldızı Mika Biereth ve Skov Olsen, Grønbæk gibi birçok isim Danimarka'nın gol yükünü çekecek. Takımın hücum hattı o kadar zengin ki Conrad Harder bile U on dokuza gönderildi. Peki sence bu milli arada en çok hangi oyuncu fark yaratacak? Yorumlara bekliyorum.